Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine kümesimizdeyiz. Orada kuşumuz yumurtaya yatıyor. Böyle arkadaşlar. Şimdi uzaktan salma yapacağız arkadaşlar. Ben kuşları kutuya salayım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kutuya koydum şimdi. 3 tane kuşumuzu. Biri gök, ikisi Arap arkadaşlar. Bir Arap dişi, diğer ikisi erkek arkadaşlar. Şöyle götürelim. Götürünce ben... Evet abi. Evet arkadaşlar. Kuşlarımızı salacağız şimdi. 3 tane. Evet. Böyleler. Şöyle çıksınlar. Evet arkadaşlar. Üçü de gitti. Evet. Evet arkadaşlar, uçuyorlar. Uçuyorlar. Erkeğimiz şurada. İkisi burada. Diğer ikisi konmuş. Uçuyorlar arkadaşlar. Bay bay.